Selamünaleyküm değerli takipçiler. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuza yine yavruları şöyle bir kaldıracağız. Yine sohbet edasında bir video çekelim diyeceğiz. Ve çekeceğiz sizlerle beraber. Sağlığınız, saatiniz iyidir umarım. İyi olursanız ben de iyi olurum, sevinirim. Herkes sağlıklı, sıhhatli olsun. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar sağ alt köşede eğer abone değilsek abone butonuna basalım. Böyle güzel videolar ya da bu tarz videolar için zilimizi, bildirim zilimizi açalım arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu sonuna kadar lütfen izleyelim. Neden sonuna kadar izleyelim? Videonun içinde konu geliyor aklıma, bahsediyorum. Ya da işte bir konu açılıyor, ondan bahsediyorum. Emin olun kuşlarla ilgili her türlü konu geçebiliyor videonun içinde. Lütfen sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Eğer abone olursanız daha ayrı bir sevinirim. Bizlerime arada katılmanızı tavsiye ederim. Şimdi videomuza geçelim. Haydi bakalım. Selamun aleyküm değerli dostlar. Yavru uçumuna tekrar devam ediyoruz. Uçumlar devam. Son gaz devam ediyor arkadaşlar. Bu gruptan boz akkuyruk başlıyordu biliyorsunuz. Şu yavrumuz. Yavru ekesi yani kanat kuyruk değiştirdi. Şimdi ufaktan tamamlıyor yani. Taklaya da başladı. Yaklaşık bir 10-15 güne düzenli uçurulduğu zaman 10-15 güne teke alınabilecek seviyeye gelen bir kuşumuz. Bu kuşumuzu yanına bir tane daha ayarlayacağım arkadaşlar. Sivas'ta çok sevdiğim bir kardeşime daha önce de kuş verdim. Rahatsızlıklarından dolayı uçuramamış. Şimdi kanat kuyruk değiştirdi, başladı. Memnun kaldığı için arkadaşlar yine bir takım kuş istedi. Kendisini ben de kıramadım. Bunların videosunu çekiyordum ama sıkıntı yok. Arkasından gelenler başlar. Onları çekeriz. Kardeşimize nasip olursa bugün otobüse koyacağım, göndereceğim arkadaşlar. Bozak kuyruk gidecek. Yanına bir tane daha başlamış kuş. Çünkü onun pek yavru sökmeye vakti yok şu anda. Hastanede bayağı bir zaman kaybetmiş kardeşimiz. Uçuma şey yapamamış, yüklenememiş. O yüzden hazıra yakın. Hazır verdiğim zaman çünkü arkadaşlar oraya yer yapması, adapte olması zor oluyor. Hazır kuş her zaman başka yerde alışamaz, zor alışır. Yani alıştı, uçurdu, yapmaya başladı kuşlar ama yani sıkıntılar yaşadı. Kendisi ara verdi, bilmem ne yaptı. Bakın şu bozla başlıyor. Artık bu bozu çekeriz. Diğer tek tel aynalı bozumuz var. Onu çekeriz artık.
Yani bozumuzu Sivas'a gönderiyoruz kardeşlerim. Bugün bozu son görüşümüz. Kendisinin durumu bu. Son durumu bu. Oradan videolarını isteriz gerekirse. Kardeşimizden. Şöyle altını doldura doldura da inmeye de başladı. Dostlarım aferin size. Aferin. Taklada da inmeye başladı. Evet, boz, akkuyruk bozumuz parmaksız Sivas'a hayırlı uğurlu olsun. Tekrardan bu ikinci takım, üçüncü takım olması lazım. Evet, göndereceğim. Kendisi güle güle uçursun, güle güle beslesin. Bunun yanına bir tane daha göndereceğim. Abi sana bırakıyorum, sen beni biliyorsun az çok dedim. Sıkıntı yok, kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Bugün buradaki son uçumuydu, kazasız belasız. Nasip akşam göndereceğiz. Diğer yavrulardan da taklayı çevirenler oldu bayağı bir. Onlara da bakacağız şimdi. Bu gruptan da bu iki yavrumuz bayağı bir iyi olmaya başladı dostlar. Birisi çok iddialı bir eşleme yaptım. Onlardan şu yavrumuz taklayı çevirdi kendisi. Bayağı bir iddialı bir eşleme yaptım. Sizlerle de göreceğiz. Ben her kuşu birbirine genelde eş etmem. Yani beklentim yüksek olur eşlediğim kuşlardan genelde. Ve tahminlerim, beklentilerimin de %80'ini 70'ini tuttururum arkadaşlar, öyle söyleyeyim. İnşallah bunlarda da tutturdum diye düşünüyorum. Şu anki gidişat o. Sadece biraz kanat sessiz, sesten kırık kuş ama seferde bunu düzelteceğinden eminim. Ondan eminim. Yavruluk şeyi var şu anda çünkü. Ama bunu düzelteceğinden eminim. Çünkü bazen baba tarafında, pardon anne tarafında çıkıyordu. Sessiz olup da sonradan seslenen beni yanıltabilir yani. Onun dışında diğer hareketleri güzel. Hoşuma gidiyor yani. İnşallah yüzümüzü güldürecek güzel kuşlar uçuracağız o yavruyu ya kardeşlerinden. Kardeşinin kanadında biraz sakatlık var. Üstünde bir yere tele mi takmış, ne yapmışsa yırtılmıştı. Tedavi ettim. Dinlenmeye aldım. Kanadını dinlendiriyor şu an. Dinlendirsin. Kardeşi de dumanlı. Koyu duman. Bakalım ne çıkacak, ne olacak. Aferin size.
Karala yavru da bayağı güzel çeviriyor. Bakın aferin. Yakında sıka girer bunlar. Aferin size maşallah. Bunlar da fena değil dostlar. Gidişatlar güzel. Bunları tabii ki teke aldığımda sık taklada hepsini çekeceğim sizlere. Onları da göreceksiniz. Sağa sola düşüyor mu? Düştüğü zaman ne yapıyor ya da düşmüyor mu? Hepsini sizlerle beraber gözlemleyeceğiz. Bunun yanı sıra tekte uçurduklarımı da çekeceğim sizlere. Yani başlayan kuşlarımız var. Tabii ki hazırda olanlar var ama kanat kuyruk bekliyoruz. Şimdilik bu videolar çekiyorum. Hani videomuz olsun, kanalımızda değişiklik tabii ki olacak, bir sürü tekte kuşumuz var. Nasip olursa onları da antrenmanlamaya başlayacağız. İlk antrenman birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün diye. Onlara da bir periyot hazırlayacağız sizlerle beraber. Aferin sana çocuğum. Bakın hedefin ortasına. Maşallah çalışma. Kafasında beyazlığı var. Hedefin ortasına iniş yaptı. Evet, bu yavrumuz da 55 dakikanın torunlarından. Öyle söyleyeyim. Ay maşallah. Bunlar da indi dostlar. Hop. Bunlar indi. Diğer gruba geçelim. Havadaki iki tane gök kardeş, bir tane Arap. İki gök kardeş arkadaşlar. Bir tane boz benekli uçuruyordum hatırlarsanız geçen sene. Eke uçuruyordum. Çok yüksek uçuyordu. Altındaki kuşa falan bakmıyordu. Güzel seferler yapmaya başlamıştı. Hastalandığı için ara verdiğim bir kuştu. Onu cami gögüne girdim. Koyu gök. Onunla beraber aldığım yavrular, bir tane boz benekli başlattım. Bunların kardeşi. Bir tane boz benekli başlattım. Gayet güzel oynadı. Bunlar da onun ufakları, bakalım Allah nasip ederse bunlar da güzel oynayacak hesaplamalarıma göre. Demiştim ya sizlere, beklentim yüksek olur benim hesapladığım kuşlarda. Kanat hareketleri falan yavruların güzel. Heyecanları güzel, sağlıkları güzel. Ay maşallah size be. Böyle olduğu zaman seviyorum yavruları. Heyecan veriyor bana. Heyecan veren yavrulara bayılıyorum arkadaşlar. Yavru uçarken yavru uçurmak çok hoşuma gidiyor. Yavru sökmek çok hoşuma gidiyor. Eke kuş belli bir şeyden sonra standarta bağlıyor. Geliyor, oynuyor, gidiyor, geliyor, oynuyor, gidiyor, geziyor. Yerine iniyor. Ama yavru günlük değişik hareketler yaptığı zaman, yani şahsım adına yıllardır kuş beslerim ama yavru kuşun verdiği heyecanı bana hiçbir şey vermiyor. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü ben bunun anne babayı eşliyorum. Altlarından ne geleceğini tahmin etmeye çalışıyorum. Yani kendime bir soy çıkarmaya çalışıyorum. Anladınız mı? Deney yapar gibi.
Nasıl oynayacak? Anneden ne katacak? Babadan ne katacak? Yani bunlar oyun kuşunda çok önemli. Uçarken gözlemliyorum. Ben bunların babasını da seyrettim. Annesini de seyrettim. Nenelerini de seyrettim. Öyle söyleyeyim size. Yani bana ne katacağı, kuşa ne kattığı, altına ne verdiği, torununu nasıl oynadığı. Benim için önemli olan bunlar arkadaşlar. Bakın şu uçum tarzlarından, sökme şekillerinden, bel kırmalarından, takla dönmeye çalışmalarından, şu hedefe alçalırkenki kanat hareketleri, kuyruk hareketleri. Yani çoğu kuşunki farklı. Yani 2-3 kuşun soyun farklı. 2-3 soy kuşum var benim zaten birbirleriyle kırdığım. Yani hep birbirleriyle farklı kuşlar. Başlayışları mesela. Kimisi kafa kaldırarak başlıyor bel kırmaya. Kimisi böyle birden başlıyor. Kimisi geç başlıyor. Çok geç başlıyor. Bakalım diyorsun hangisinden ne girdi, hangisinden ne kattık. Yani bu heyecan anlatılmaz yaşanır. Bunu da sizlerle paylaşıyorum dostlarım. Yani çok sevdiğim bir hobi diyelim yani. Bunların inişlerini de çekelim. Evet, bunların inişleri de aynen bahçemize indiler. Aferin bıdıklara. Aferin. Arkadaşlar bu dumanlar ve gökler demin ki bahsettiğim boz benekliyle işlediğim gökün akrabaları. Halası, teyzesi, yani o şekildeki kuşların yavruları. Yine annesi, babası, dedesi elimde olan kuşlar. Öyle söyleyeyim size. Ben bir an korktum, şu üveyikleri atmaca sandım. Nasip olursa bu yavrulardan eğer böyle giderse atmacasız, inşallah da böyle gider. Bayağı kuş izleyeceğiz diyebilirim sizlere arkadaşlar. Yüzdemizi yüksek tutacağız yani, onu söyleyeyim size. Yüzdemiz çok yüksek olacak. Bu arada kümes temizliği arkadaşlar, şurada kaba yani ince tüyleri bitti hayvanların. Size onu belirteyim. Yani kümes temizliği yapacak arkadaşlar kümes temizliği yapmaya başlayabilir. Bunu da dipnot olarak geçeyim. Yazın tüydeyken kümes temizlemek eğer havalandırman düzgünse pek doğru bulmuyorum ben. Ama bu aylarda artık kümes temizleme zamanının geldiğini söyleyebilirim size. Kümes temizleyebilirsiniz. Kışlık hazırlık yapabilirsiniz. Çünkü artık bu aylarda kümes temizlenip önümüzdeki ayda kuşlar hem uçmaya hem de eşe atılmaya başlanabilir. Yani 9. ay ve 9. ayın sonuna 10. ayda eşe atılabilir. Dişi erkek ayrı olduğu için yazın şimdi eşe atma zamanı geliyor. Öyle söyleyeyim size.
Evet, inişimizi yapıyoruz. Aferin, bu grubumuz da indi. Dumanlı ve gök grubu. Aferin, beyazlarımız da çevirmeye başladılar güzel güzel. Göklerin sazganat göklerin altından da arkadaşlar beyaz geliyor. Onlardan da uçuracağız bu sezon. Bakalım nasıl olacaklar. Gökte geliyor. Beyaz cicibaş da geliyor arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Tabi havalar serinlediği zaman daha da güzel performans ve video içeriği sergileyeceğiz dostlar. Şimdilik bakın 2-2-1-1 dönmeye başladılar. Maşallahlar var. Günde bir kere iki kere uçurmayla bu kadar oluyor arkadaşlar. Ama bu yöntemi siz günde 3-4 kere uçururken yaparsanız emin olun şimdiye kuşlarınız taklayı çevirmiş ve teke girmeye yakın olmuş olurdu. Öyle söyleyeyim yani. Aferin. Evet, iniş önemli dedik. Hedef önemli dedik. Aferin size. Aferin size. Evet, bu grubumuz da indi.